Kona, Kuz ve Moşe ile Türk futbolunun bir dönemine damga vuran Gençlerbirliği rotasını yeniden Güney Afrika'ya çevirdi. Güney Afrika ekibi Mamelodi Sundowns, Rum ekibi Aris'in 21 yaşındaki Thapelo Maseko'nun transferi için yaptığı tekliften memnun kalmadı. Süper Lig takımlarından Gençlerbirliği ile görüşmeler devam diyor. Ankara ekibinin Maseko'yu satın alma opsiyonuyla birlikte bir yıllığına kiralamak istediği bildirildi. 38 maçta 3 gol 1 asist. Sundowns yönetimi Aris'in benzer teklifini reddetmesine rağmen Gençlerbirliği'nin teklifini görüşmek için masaya oturdu. Ankara ekibi için Fenerbahçe'ye sattıkları Moşe olabilecek Thapelo Maseko, 2023 yılında SuperSport United'dan Sundowns'a katıldı. O zamandan beri 38 maçta forma giydi, 3 gol attı ve 1 gol pası verdi.